Artvin Yusufeli Karayolu'nun 10. kilometresinde bulunan Deriner 3 tüneli girişinde akşam saatlerinde heyelan meydana geldi. Yamaçtan kopan dev kayalar tünel girişini kapatarak yolun çift yönlü olarak trafiğe kapanmasına neden oldu. Heyelan sırasında tünelden geçmekte olan araçlar büyük bir tehlike atlatırken bölgeye hemen ekipler sevk edildi. Heyelan sırasında yolda seyir halinde olan bir vatandaşın olay yerini cep telefonuyla kaydettiği sırada ikinci bir heyelanın gerçekleştiği görüldü. Heyelan sonrası bölgede uzun araç kuyrukları oluşurken ekipler yolu temizlemek için ve ulaşımı tekrar sağlamak için iş makineleriyle çalışma başlattı. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte yol kısa sürede yeniden ulaşıma açıldı. Borçka'daki heyelan sonrası bölgenin havadan çekilen görüntüleri, yamaçlardan kopan devasa kaya parçalarının büyüklüğünü ve tahribatın boyutunu gözler önüne serdi. Uzmanlar bölgede etkili olan kar erimelerinin heyelan riskini artırdığını belirtiyor. Vatandaşların dikkatli olmaları ve özellikle yamaçlara yakın alanlarda seyir halinde olan sürücülerin tedbirli davranmaları konusunda uyarılar yapıldı.